Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız. Minecraft oynayacağız. Bu benim ilk videom değil, görmüşsünüzdür. Birkaç video var ama aslında başka bir kanal açmayı düşünüyorum. Şimdi de bugün buraları kesmeyeceğim. Direkt anlatacağım için. Buradan bir ilk önce aslında daha büyük videolar çekmeyi düşünüyordum mesela. Daha büyük oyunlardan. Daha büyük oyunlardan çekmeyi düşünüyordum ama kasıyor. Kasıyor bu bilgisayar laptop olduğu için kasıyor. O yüzden kolay bir şeyle başladım. Hayatta kalma. Kolay bir şeyle başladım. Hadi bakalım da başlayalım. Kur'an'a kadar. Evet, oyuna geldim şimdi. Çıktık bakalım. Ama aslında güzel bir yerde doğduk. Ağaç toplayalım. Bundan shift'e basıyorum ya. CTRL koşaklık. Ben buraları toplayayım aslında. Şey yaparız ondan sonra. Evet, ben şimdi bir 30 tane topladım. Bir odun. Şurada benim şeyim olacaktı. Adı neydi lan bunun? Adı ne lan bunun? Ha, şurada mağara var lan. Beleşi mağara güzel. Bir de merdiven de yapmışlar sağ olsunlar. Şimdi buradan gelelim bunları dönüştürelim. 2 tane 64'lük oldu. Güzel. Şu 19'lu ne yapacağız ben? Ne yapacağız şimdi anlamıyorum. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Hakikaten ne yapacağız? Unuttum. Neyse şimdi bir tane kürek mi yapalım? Yok. Şöyle bir tane kazma yapalım. Şimdi şöyle madene inelim. Hı. Ana buranın sonu bu kadarmış. Aha, kömür buldum. Şimdi ben birazcık kömür. Taş devri görüşü. Kömür de büyüyor. Şuradan da kömür var. Ne olur ne olmaz. Ne alalım? Kömür taş. Şimdi kaç tane topladık biz? Şunları alalım. Crafting table nerede lan bizim? Dur. Daha dur, yanlış şeylere bastım. Dur dur. <laughs> Ne oluyor? Dur. Hı. Oyna dön. Kardeş. Şunları. Şunları.
Dur, yanlış yerlere basıyorum ya. Şimdi şurada bir stick yapalım. Stick yapalım. Stick yapalım. Taşları al. Bunları buraya koy. Koy. İlk gelişim yapıldı. Evet, hemen gidiyoruz. Bunları alıyoruz. Yerin altında yapacağım galiba. Çünkü tahta toplamaya üşeniyorum. Çünkü çok uzak. Bir iki saat önce topluyor. Taş daha eğlence, hem maden buluyorsun. Taş şurada meşale yapalım bir hacı. Hacı yapalım hacı. Bunları koy, bir tane meşale yapalım. Aydınlansın bir tane yeter bu kadar. Niye bastım lan ben daha demin? Meşale. Seni şuraya koyalım. Peki. Heh. Bir şuraya koyalım. Güzel. Güzel ya. Cidden kömür bulmamız çok kötü. Demir bulmak istiyorum ben. Ha, ötmedi lan bu. Ya bak bu öttü. Bu da ötmedi. Bana XP ver. Araya kalacak. Şimdi. Bunları alalım. Şimdi ben burayı bir açayım. Bu arada ben bunu direkt böyle durduramıyorum. Neden? Mouse gitmiyor. O yüzden böyle durduracaksın. Sonra dinleyebilir misiniz? Daha ben mi lan? <laughs> Tövbe yarabbi. Dur sesi kısayım bari. Heh, iyi. Güzel. Böyle daha iyi lan. Ben şöyle bir açayım. Şimdi. Lan dur, kaydı durdurmayı unutmuşum. Evet arkadaşlar, yavaştan akşam olmaya başladı. İçeri az açtım biraz. Zere açtım böyle birazcık. Böyle şey yapacak kadar da koyun niye ben bulmadım acaba? Ben direkt madene niye girdim acaba? Neyse. Şimdi bu crafting table'ı koyalım. Şimdi ben ne yapacağım? Bir şey yapmayacağım aslında. Ben bunu niye koydum? Ha, fırın yapacağım. Fırın yapalım hemen. Çok bir şey yarayacak mı? Falan var mı yok mu? Koydum mu? Akşam oluyor. Ben şurayı bir kapatayım.
Yaratıklar vız diye atlar da. Korkuyorum bakalım. Güzel. Ben ne yapacağım şimdi sabaha kadar? Sabaha kadar koştur dur. Demek ki boş durmayacağız. Şimdi ben bir kazma yapacağım. Şuradan yapalım. Kazma yapacağım da olmadı değil mi? Şimdi bunu böyle yapacağım. 5 tane oldu. Koyacağım. Dur lan, tatlıdan yapmayacağım. Hay. Mouse oynamayı bilmiyorum ben ya. Kaç tane koydum şuna bak. Bunları da boşuna koymuşum şimdi. Ver şunu bana. Şimdi ben birazcık maden arayacağım. Şuradan bir yerden. Neyse burayı kazmayayım, bekle. Evin duvarını açayım. Tıp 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 tıp. Ha dur, kayıttaymışız. Ay. Boşuna arttırdım ya. Şimdi buraları kıracağım. Güzel, evin tavanını güzel bir şekilde açtık bence. Şimdi evin tavanını güzel bir şekilde açtık. Ama burada toprak var ya. Yerin dibindeyiz artık. Ne zaman sabah olacak? Sabah olsun ya. Şimdi şunu alalım. Şuraya bir merdiven, güzel bir şey yapalım. Yani böyle dağınık dağınık olmasın. Ha, şurayı da açtık ya. Bayağı çukur gibi bir şey oldu ama neyse. Şuraları bir temizleyelim. Olana kadar sabah olur inşallah. Şunları topla. Şimdi şuradan inecekler de yaratık yapana kadar ben iner, en azından ben bir kılıç yapayım. Kılıç yapayım. Buradan geçerken şu kafayı vuracağız. Güzel. Bak burası savunma bölgesi olsun. Ne alakaysa şimdi. Bak şunları seveceğim ben. Bunları topluyorum. Güzel bir şey yapacağım. Bunları toplayalım. Böyle açalım biraz. Onları. Tamam, şurayı da açalım. Genişlemiş.
Şimdi yaratık inecektir belki gelebilir. O yüzden ben kendime kılıç yapayım. Güzel. Çok güzel yaptım be. Ay. Dur, yanlış yere koyduk. Yanlış yere bastım. E'ye basacağım. Kılıcı al. Ha, sandık yapalım, doğru. Bekle. Sandık yapacağız. Çok mantıklı. Olmadı. Evet. Bir tane oldu. Arkamda.